Selamlar herkese. Üslü sayılarda basamak sayısı ve A ve B türünden değeri sorularındayız. Nasılsın Kamil, iyi misin?
Teşekkür ederim hocam. Gerçekten çok iyi. Üsseler bir türlü bitmedi hocam.
Bitmez bitmez. Çok önemli bir konu. Zaman kaybetmeden başlayalım. Basamak sayısı bir alt konumuz. Basamak sayısı sorulduğu zaman ne yapıyormuşuz bakalım. Şimdi Kamil'cim biz on sayısını, yani biz onlu sistemi kullandığımızdan dolayı e, nelerle ilgilenmemiz gerekiyor? Onlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Bir on nasıl oluşur?
bir çarpı on hocam.
Güzel. bir çarpı on başka?
Ee, beş çarpı iki.
iki çarpı beş.
Evet.
Bunu unutma. Bu çok önemli. Yani bir on nasıl oluşur? iki çarpı beş ile. Yani on yapabilmen için senin bir tane ikiye, bir tane de beşe ihtiyacın var. Tamam mı?
bir on olmak kolay değil hocam.
Aynen öyle. Bir ikiye bir de beşe ihtiyaç var. Şimdi aşağıdaki sayıları pratik olarak hemen bir bakalım. Mesela onun karesi. Nasıl yazarız onun karesini?
Hocam onun karesi.
on çarpı on diye yazarız. Bunu çarptığın zaman ne olur?
Evet. yüz.
yüz olur değil mi? Bak şimdi buradaki iki demek ki neye karşılık geliyormuş?
Hı.
sıfır sayısına. Gördün mü?
Aa.
onun karesi yüze eşit. Devam ediyoruz. Buraya bakalım. üç çarpı onun karesi. Ne demekti onun karesi şimdi? on çarpı on demekti. Ne olur bu on kere on?
yüz.
üç ile çarptın üç yüz.
üç yüz.
Evet. Şimdi bunlar belki çok basit ama buradan şey çıkartacağız. Sonuç çıkartacağız. Şimdi sayımızı böyle gördüğümüz zaman bu onun kuvveti bize neyi verecek? sıfır sayısını.
Aa.
iki, iki tane sıfır var. Başta üç var. üçü de başa koyduk. O zaman biraz sonra diyeceğim ki kaç basamaklıdır? Buradan hemen pratik olarak söyleyebileceğiz. Buraya bakalım. Şimdi bu sayıyı hemen yaz bana. Nasıl yazacaksın?
Hocam bu yaz hocam on yedi çarpı yüz.
Evet. on yedi çarpı onun karesi yüz demekti artık. Çarpı yüz dediğimiz zaman artık pratik olarak on yedi çarpı yüz olarak, değil mi? on yedi çarpı yüz. Bu da ne demektir? on yedi ile yüzü çarparsan bin, bin yedi yüz demektir.
yedi yüz.
Şimdi evet. Hemen yine söyleyebilir miyiz? Buradaki iki neye karşılık gelecek? sıfır sayısına.
Sıfır sayısı.
on yediyi de koyacağız buraya. Basamak sayısını bulurken ne yapacağız o zaman? on yedi, bir, iki, dört. Yani burada iki basamak var. iki de sıfır var. dört. Anlaşıldı mı? Bak yavaş yavaş neyi oluşturuyoruz? Basamak sayısı nasıl bulunuyor? Onu oluşturuyoruz. Bakalım buraya. yüz altmış dokuz çarpı on üzeri iki. Söyle bakalım artık.
yüz altmış dokuz çarpı yüz hocam.
yüz altmış dokuz çarpı yüz artık pratik olarak iki sıfırı ekleyebiliriz.
on altı bin dokuz yüz.
on altı bin dokuz yüz. Evet. iki tane sıfır var. Basamak sayısını söyle. bir basamak, iki basamak, üç basamak.
bir, iki, üç, dört, beş.
iki de burada sıfır var. Ne oldu? beş basamak oldu. Anlaşıldı mı?
Aa.
Evet.
Hocam o zaman beş üzeri üç de üç basamaklı mı oluyor mesela? Öyle mi, öyle mi yapıyoruz?
Hayır. Onlular için diyoruz. Onun üzerindeki, çünkü bak bir sayının sıfır oluşabilmesi için ne olması gerekiyor?
He.
on olması gerekiyor. Değil mi?
Hı.
Mesela on. on çarpı on ne yapar? yüz yapar. Bak iki tane sıfır. Ama beş, beşin karesi yirmi beş. Bu sıfır yapmaz. on yapabilmemiz için ne demiştik? bir ikiye bir de beşe ihtiyaç var. Çünkü çarpıldığı zaman on olacak. O yüzden bunlar çok çok önemli. Şimdi buraya bakalım.
beş çarpı beş üzeri bir çarpı iki üzeri bir. Şimdi pratik olarak bunu ne diyebiliriz? beş kere iki on.
on, evet.
Değil mi? Yani bak ne demiştim ben? Bir tane on yapabilmek için bir beşe bir de ikiye ihtiyaç var. Buraya bakalım.
Bakalım bakalım.
Kuvvetler aynı. Tabanları çarpıyorduk. beş çarpı iki üzeri on üç. Bu da ne yapacaktır? on üzeri on üç yapacaktır.
on üzeri on üç.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi buraya bakalım. yirmi beş üzeri altı çarpı sekiz üzeri dört.
Bakalım bakalım.
Bizim neyi bulmamız gerekiyor? iki ve beş ile on oluşturabiliriz. Tamam mı? Bunu sakın unutma. O zaman yirmi beş jenerasyondan beşin karesinin altıncı kuvveti olacak.
Karesi. Hı hı.
Çarpı sekiz ikinin kübünün dördüncü kuvveti.
Dördüncü kuvveti.
Devam edelim. beşin on ikinci kuvveti.
On ikinci kuvveti.
Burası ikinin on ikinci kuvveti.
On ikinci kuvveti.
Yine aynı çıktı bak. Mesela biraz sonra ne olacak söyleyeyim ben sana. Bunlar aynı olmayacak. Dolayısıyla az olan kadar on üretilebilir. Bu çok önemli. Şimdi burada kuvvetler aynı olduğu için aynı çatı altında diyeceğiz.
Aa.
on ikiler beş kere iki on. Bu ne demektir o zaman?
on iki.
on üzeri on iki.
Hocam peki bu kaç basamaklı oluyor?
Evet güzel, ben şimdi soracaktım.
Hı hı.
Burada kaç sıfır var?
on iki tane sıfır var. on iki basamaklı o zaman.
Çünkü hayır, dikkat et. Bu sıfırları taşıyan bir tane bir olmalı. Bak burada gizli bir tane bir var. Aslında bu ne demektir?
Ha.
bir çarpı on üzeri on iki. Çünkü sıfırlar tek başına bir hiçtir. Ne yapacağız? Bunları taşıyan başta bir bir var. O zaman bu bir, bir basamak. on iki de burada on üç basamak oldu. Dikkat ediyorsun. Buraya bakalım şimdi.
Peki hocam.
Burası da yine aynı şekilde beş var, iki var. Ama bak dikkat et. Burada beş tane beş var. Burada dört tane iki var. O zaman kaç çift oluşur?
Aa. Oluşmaz hocam buradan.
Oluşur. Şöyle oluşur. Şöyle düşüneceksin.
Hı hı.
Mesela beşleri, tamam mı? Damat olarak düşün. Bak beş tane damat var.
Evet.
İkileri de gelin olarak düşün. Bunlar gelin de. Bunu da damat de.
Damatla gelin alayı hocam.
Evet.
Damat alayı, gelin alayı.
Bak beş tane damat var. dört tane gelin var. Peki kaç çift oluşur?
dört tane çift oluştu. dört gelin var.
dört çift oluşur. Kim açıkta kalır? Bir damat açıkta kalır. Bir damat açıkta. beşin biri açıkta.
Hı hı.
beş üzeri dört çarpı iki üzeri dört.
Çarpı.
Yani dört gelin, dört damat. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bunları çarptığımız zaman ne olacaktır burası? Aynı çatı altında on üzeri dört, değil mi?
Tabanları çarpıyoruz.
beş kere iki on, on üzeri dört. beş de başta vardı damatlardan biri. beş çarpı on üzeri dört olur. Evet, kaç basamak?
beş artı dörtten dokuz basamak hocam. Hemen geçiyoruz.
Hayır, dikkat et. beş tek basamaklıdır değil mi?
Aa.
Yani bu nedir? beş, dört tane de sıfır var arkada. Değil mi? bir, iki, üç, dört. O zaman elli bin sayı. Yani dört tane sıfır var. Bir, bir basamak da burada beş basamak olacak. Dikkat ediyoruz ve geçiyoruz. Şimdi bu sorularımıza bakalım. Çarpımı A basamaklı. Yani bu sayının kaç basamaklı olduğu sorulduğu zaman biz ne yapacağız? Piyasada ne kadar iki ve ne kadar beş var? Bunlara bakmamız gerekiyor. Şimdi kırk sekiz.
Hı hı.
kırk sekizi nasıl yazarız?
on altı çarpı üç yazabilirim.
Çok güzel, aferin sana. on altı çarpı üç artı jenerasyonlara hakim olacağız.
Peki hocam.
Yani içinde ikinin jenerasyonu ve beşin jenerasyonu olacak şekilde parçalamamız gerekiyor. yetmiş beşi nasıl yazacağız?
Ee, yirmi beş çarpı üç yazarız o biz.
Aferin sana. yirmi beş çarpı üç. elliyi nasıl yazacağız?
Ee, elliyi de hocam yirmi beş çarpı iki yazabiliriz.
Evet, yirmi beş çarpı iki. Şimdi o zaman düşünebiliriz. kırk sekiz, on altı çarpı üç. O zaman on altı iki üzeri dört çarpı üç.
iki üzeri dört.
Burayı yaptık. Evet, buraya bakalım.
Hı hı.
yirmi beş beş üzeri iki çarpı üç.
beş üzeri iki.
Burayı da yaptık. Buraya bakalım.
Hı hı.
yirmi beş beş üzeri çarpı iki.
beş üzeri iki çarpı iki.
Evet, şimdi toplayalım. Yani e, eklemleyelim. iki üzeri dört ikilerden. Başka bir tane iki de burada var. Ne yapacak bunlar? iki üzeri beş yapacak değil mi?
Evet.
Çünkü dört tane iki, bir tane iki, beş tane iki yapar. üçler çok önemli değil ama yine yazalım. üçün karesi var.
Hı hı.
beşlerden de dört var.
dört tane var hocam.
Evet, şimdi buradan çıkartalım. Kaç tane gelin var?
dört, beş tane gelin var evet hocam.
beş tane gelin var. dört tane de damat var.
Damat var.
beşler damat, büyük olan damat, küçük olan gelin.
Hı hı.
Tamam mı? O zaman buradan kaç çift çıkar?
dört çift.
dört çift çıkar. dört çift aynı çatı altına girecek. Evet. iki, beş.
Hı hı.
İkilerden kaç tane kalacak? dört tanesi buraya geldi. Bir tane ikilerden kalacak.
Hı hı.
Beşler gitti. İkileri de hallettik. Bir de ne kaldı? üçün karesi. üçün karesi de burada. Şimdi bunlar ne olacak?
Evet hocam.
on olacak. on üzeri dört.
Evet.
on üzeri dört. Şurayı çarpalım. üç kere iki dokuz.
dokuz.
dokuz kere iki on sekiz. on sekiz çarpı on üzeri dört.
Evet hocam.
Anlaşıldı mı? Şimdi buradan hemen analizimizi yapalım. Bu sayının sonunda kaç sıfır var?
dört sıfır var.
Çok güzel. Kaç basamaklı?
iki basamaklı.
Yahu saçmalama kardeşim. Bak dört sıfır burada var. beş basamak, altı basamak. Çünkü bu sayı on sekiz çarpı on üzeri dört. Yani bir, iki, üç, dört sıfır var. Anlaşıldı mı? Bu sayı yüz seksen bin altı basamaklı.
Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi daha hızlı yapalım artık. altı yüz yirmi beş. Jenerasyonlardan direkt söylemen gerekiyor.
beş üzeri dört.
Aferin. beş üzeri dört çarpı altmış dört.
iki üzeri altı.
Aferin. yetmiş beş.
yirmi beş çarpı.
yirmi beş çarpı üç. Evet.
Aa, evet.
yirmi beşi de beşin karesi diye yazacağız.
Peki hocam yazalım.
Evet. Şimdi gelelim buraya. beş üzeri dört. iki üzeri altı. beş üzeri iki ve ve üç.
üç. Hı hı.
Evet. Şimdi yine eklemleyelim. iki üzeri altı. beşlerden beş üzeri altı çarpı üç.
Evet.
Evet.
Tam geldi hocam.
Kaç gelin var? altı gelin var. Kaç damat var? altı damat var. O zaman aynı çatı altına girecekler.
altı
iki kere beş on çarpı üç. Bu ne var? üç çarpı on üzeri altı.
altı.
Kaç basamak?
yedi basamaklı hocam.
Kaç sıfır?
altı sıfır.
altı sıfır. Aferin. Buraya geçiyoruz. sekiz üzeri altı. sekiz jenerasyondan iki üzeri üç.
Üzeri altı.
Üzeri altı çarpı yirmi beş. beşin karesi üzeri yedi. Ne yapar bu? iki üzeri on sekiz çarpı beş üzeri on dört.
Uf. Hocam imkansız bunu bulmanız. Hesap makinesi bulalım. Hesap makinesi de bir
Açmayacağız yavrum, açmayacağız. Hemen söyleyeceğiz. Kaç tane gelin var?
E, on sekiz.
Kaç damat var?
on dört tane.
on dört. O zaman kaç çift olacak?
E, on dört tane çift olacak.
on dört çift olacak. dört tane gelin açıkta kalacak. O zaman iki üzeri on dört diyeceğiz. beş üzeri on dört diyeceğiz. iki üzeri dört. Evet, bunlar aynı çatı altına girsin. on dört, iki kere beş, iki üzeri dört dışarıda. Takip ediyorsun değil mi? iki kere beş on, on üzeri on dört, iki üzeri dört ne yapar?
Ediyorum hocam. on altı yapar hocam.
on altı. Artık pratik olarak söyleyebiliriz. Kaç sıfır var?
on dört sıfırımız var.
Çok güzel. Bu sayı kaç basamaklı?
on altı basamaklı hocam çünkü iki basamaklı on altı.
Evet, iki var burada, bir var, altı var, iki basamak. on dörtte sıfır var. on altı basamaklı. Çok güzel.
Peki hocam.
Devam ediyoruz. A artı B artı C isteyen hesaplasın. Bizim için önemli olan bunları bulmak.